Etmiş değil. Benzer bir örnekte Enis Berberoğlu'nda iki gün içinde gelmişti. Bu süre uzatımının görevi kötüye kullanma olduğunu, halk iradesinin gaspının devamı olduğunu önemli ifade etmek istiyorum. Zaten üç ay haksız ve hukuksuz bir yere işkence yapılarak cezaevine götürüldü, tutuldu. Şimdi de vekilliğinin bir an önce iadesi artık bir yargı kararı gereğiyken bu süreler niye uzuyor? Bunu anlamak mümkün değil. Yani bu konuda iktidar grubu sözcülerine özellikle bunun takip etmesini, başkanlık divanımızın da bu konuda hassasiyet göstermesini önemli rica ediyorum. Ayrıca şunu da eklemek istiyorum. U Y A P diye bir sistem var. Ulusal Yargı Ağı Projesi. Karar anında işler ve karşı tarafta aynı anda görünür. Yani altı günden Kocaeli'nden buraya bir karar gelmemesini kesinlikle iyi niyetli değerli.
Buyurunuz efendim.
Yani Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun kararı, tezkeresi bir an önce okunup vekilliği iade edilmeli.